Sivas Ekspres Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih 25 Ocak 2024. Ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas Belediye Başkanı ve AK Parti Sivas Belediye Başkan Adayı Hilmi Bilgin, AK Parti Merkez İlçe Teşkilatı ile istişare toplantısında bir araya geldi. Başkan Bilgin, sandıkta millete güvendiklerini ve 31 Mart'ta yeniden sandıktan zaferle çıkacaklarını ifade etti.
AK Parti teşkilatlarının isteyip de yapamayacağı bir husus yok. Bugün 65 mahallemizde her birinde birbirinden kıymetli ve davasına Recep Tayyip Erdoğan'dan, Recep Tayyip Erdoğan gibi sadık ve Recep Tayyip Erdoğan gibi takipçisi olan teşkilatlarımız var. İnşallah önümüzdeki süreçte de bu azimle, bu aşkla, bu şevkle bir kez daha 31 Mart akşamı ipi oranıyla göğüsleyerek Rabbimize şükredip milletimize teşekkür edeceğiz.
AK Parti Sivas Milletvekili Rukiye Toy, İsrail'in Gazze'de savaş suçu işlemeye devam ettiğini, çocukların ölümle karşı karşıya olduğunu belirterek Refah sınır kapısının açılmasının ve yardımların ulaştırılması gerektiğini söyledi.
Gazze'de yaşanan soykırımın 110. gününe geldik. Aylardır süren kesintisiz bombardıman, kesintisiz ölüm ve kesintisiz bir direniş. El Ehli Hastanesi vurulup yüzlerce sivil öldürüldüğünde İsrail olayı Filistinli gruplara bağlamıştı. Ve bu elbette alenen yalandı. Sonrasında hastane vurmaya devam etti İsrail. Bu yerlerin altında tünel olduğunu belgelerle ispatlamaya çalıştı ama elde kocaman bir sıfır vardı. Filistin direnişi hastanelerin altını asla kullanmamıştı. Ama bu bahaneyle pek çok hastane bombalandı. Sağlık çalışanları ve yaşananları haberleştiren yüzün üzerinde gazeteci bile isteye katledildi. Hem Gazze'de hem de Batı Şeria'da kaçırılan Filistinlilerin de akıbeti belli değil. Organları çalınan sayısız ceset var. Savaş suçları adım adım işlendi ve işlenmeye devam ediyor. Bir anne olarak sesleniyorum.
Sivas'a yeni bir mesleki eğitim merkezi kurulması için valilik koordinesinde Milli Eğitim Müdürlüğü'nce başlatılan çalışmalar son aşamaya geldi. Süreç hakkında değerlendirmede bulunan Milli Eğitim Müdürü Necati Yener, İlimizde mesleki eğitimi güçlendirecek, mesleki eğitime katılımı ve nitelikli iş gücünü arttıracak planlamalar yapıyoruz. Yeni mesleki eğitim merkezi planlamamızda bu çalışmalardan bir tanesi dedi. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde Öğrenci Toplulukları Koordinasyon ve Bilgilendirme Toplantısında Rektör Profesör Doktor Mehmet Kul, üniversitemizde üretilen projelerin çeşitli yarışmalarda kendini göstermesi şüphesiz dereceye girmekten daha fazla önem arz ediyor. Katılımlarda kazanılan tecrübeyi çok önemsiyoruz dedi.
Sivasspor Antalyaspor mücadelesiyle birlikte Süper Lig'de 22. maçını oynadı. Sahadan 2-1 mağlup ayrılan Kırmızı Beyazlar ligde bu sezon 8. yenilgisini aldı. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.